Ne demek sınıf? Emeğin kurtuluşu ne demek? Hı? Ne demek?
Nereden duydun?
Sen konuşuyordun o adamlarla. Buradakiler pek hoşnut değil senden.
Hoş geldin desene arkadaş sevgilime.
Ha? Hoş gördük arkadaş.
Hoş geldin deyin arkadaşlar sevgilime.
Hoş gördük Yüce Kale.
Hey traktörcü amca, sevgilime hoş geldin de.
Hoş bulduk yalnız ağaç, sevgilin nerede?
Buraya bakın keçiler, sevgilime hoş geldin deyin.
Hoş bulduk sakallı keçi.
Hey gökyüzü, tenimi yakan sıcak güneş.
Bereketli tarlalar, yüreğim kadar coşkun dere, selam size!
Efendim, üniversitede okumak için İstanbul'a geldiğimde İstanbul'un birçok semtini gezdim. Bu arada Kadıköy Moda'ya da uğradım. Kadıköy Moda, yani 1950'li yıllarda Moda'ya indiğimde iskelesinde halen deniz yollarında vapurları çalışıyordu. Yani Eminönü'nden, Karaköy'den, nereden gemiler Moda'ya yolcu taşıyorlardı. O vapurlardan inip iskelenin o yolundan geçip Moda'ya doğru dağılıyorlardı. Bu ara meşhur Kadınlar Plajı'nı da gördüm. Denizin üzerine büyük sırıklar üzerine platform oluşturulmuş soyunma kabinleri. Millet, bayanlar, erkekler yani şey olarak denize giriyorlardı. Ben de Moda böyle bir İstanbul'un modern bir yaşam tarzı olan semti olarak bir düşünce uyardı. Kafeteryaları vardı. Tabii kafeteryadan daha çok çay ve kahve ocakları. Fakat şimdi günümüzde nüfus patlaması ve bir takım modern ihtiyaçların ortaya çıkması dolayısıyla Moda o eski sakin, o insanların birbirine saygılı, birbiriyle iyi geçinen, birbirine yardımsever, konu komşunun birbirini tanıdığı şeyden çıktı daha doğrusu daha kalabalık, daha bir yaşamaya meraklı Gençlerin ve birçok kimsenin uğrak yeri oldu. Nasıl ki Cihangir bir zamanlar sessiz, sakin bir yerdi. Bugün Cihangir dediğimiz zaman İstanbul'un kafeteryasıyla, restoranıyla böyle insanların, sanatçıların bir buluşma yeri oldu. Moda da böyle gençlerin ve daha çok gençlerin açılan kafeteryalar, çayhaneler dolayısıyla böyle bir hareketli bir yaşam tarzına büründü. Bu iyi mi, kötü mü? Tabii eski modalılara sorarsanız, ah nerede o eski moda? O sessiz, sakin, insanların birbirine nazik, iyi davrandığı dünya nerede? Şimdiki bu kalabalık nerede? Ama bunun önüne geçemezsiniz. Yani dünya değişiyor, nüfus artıyor. İnsanlar birbiriyle konuşmak için böyle sohbet edecek kafeteryalar, restoranlar arıyor. İşin garip tarafı, ben de bu ara mesleğime devam ederken bir sinema okulundan mezun bir kızla tanıştık. Onu sette asistan olarak yanımıza aldık. Derken iş ciddileşti ve evlenme yoluna girdik. Meğerse eşim de anneli babalı eski modalıymış. Yani şu için tesadüfe bakın ki yani modalı bir kızla evlendik ve ondan sonra artık modalı olduk. Yani ben de kaç seneden beri, yani 30-40 seneden beri modadayım. O eski halinden günümüzün modern, hareketli o dünyasına takip edebildim. Ve böylelikle ben de işte hasbelkader eşim dolayısıyla modalı olduk ve halen modada oturmaya devam ediyorum. 40-50 yıl evvelki moda sessiz, sakin, bu kadar taksisi, caddelerinde, sokaklarında bu kadar özel araba olmayan, o ağaçlıklı yollarında sade bir ömür süren, kibar, centilmen, birbirine sevgi ve saygı duyan bir toplumun yaşadığı yerdi. Sonra tabii çayhaneleri meşhurdu. İşte birkaç tanesi Marmara Denizi'ne doğru, birkaç tanesi Kalamış'a doğru açılan kahveler. Tabii o zaman da Kalamış marinası da yoktu. Kalamış sahili kumsal, dalgaların denize vurduğu bir yerdi. Film çekerken ekseri gittiğimiz bir restoran vardı. Sahilde otururdum, deniz dalgaları vururdu. Bugün oraya büyük bir bina yapılmış. Şimdi ismini hatırlayamayacağım ama bir Rum meyhanesiydi. Nasıl Moda'nın meşhur Koço'su varsa oranın da meşhur Theodorakis mi diyeyim? Todori, pardon, Todori Şeydi, meyhane demeyelim, restorandı yani. Öğle yemeği, akşam yemeği vardı ama deniz kenarında masalar falan böyle dalgalar önünüzde şey yapardı. Şimdi marina yapıldı tabii, denizden çok uzaklaşıldı. Tabii bu modern zamanın getirdiği bu marinalar, limanlar, iskeleler insanı denizden uzaklaştırıyor. Allah'tan ki Moda'daki o park, Moda Parkı insanları rahatlayacak, nefes alacak, çimenlerinde oturacak, ağaç altında sırtını dayayıp dinlenecek bir yer, çoluk çocuğun oynayacağı bir yer var ki, yani Yoğurtçu Parkı ile beraber Moda için bu, hatta Kadıköy için bu büyük bir şans. Yalnız Modalılar değil, bütün Kadıköy'den, bütün civardan Moda'ya rahatlamak, gezmek, bir çay kahve içip bir sohbet etmek isteyen insanlarla doluyor deriz ama bu doluyor'yu ters bir manada söyleyemeyiz. Mecburuz, başka yer yok. İnsanlar öyle sıkışmışlar ki beton binalar arasında bir avuç içi kadar çimenlik bir yer görünce hemen oraya oturuyorlar, kilimlerini seriyorlar. Daha henüz mangal falan yapmıyorlar ama yani ileride ne olacağını bilemeyiz. Yani fark bu. O zamanki sessiz, sakin olan, adeta böyle bir sakinlik şehri, yavaş şehir olan Moda bugün çok hareketli, cıvıl cıvıl. Dediğim gibi kafeteryalarıyla, çayhaneleriyle, restoranlarıyla, dondurmacısıyla cıvıl cıvıl insanların gelip yaşadıkları bir yer oldu. Sinemaya dediğim gibi İstanbul Üniversitesi'ne sanat tarihi bölümüne yazılmıştım. Ona tarih ve sanata meraklıydım. Ve bir yandan da sinemacı olacaksam, ki sinemacı olmaya karar vermiştim. Sinemacı olmanın bir alt, bir kültür yapısı olması lazım. Tepeden ben sinemacı olacağım demek. Yani tekniği bilmekle bir kameraman olursun ama yaratıcı bir kameraman, yaratıcı bir görüntü yönetmeni olamazsın. Onun için bir kültür altyapısı lazım. Böylelikle İstanbul Üniversitesi Sanat Tarihi bölümüne girdim ve yazın sinemada çalışmaya başladım. İlk çalıştığım film Atıf Yılmaz'ın yönetmenliğinde Turgut Ören'in, ki her zaman için Turgut Ören'i ben ustam sayarım, çektiğimiz Beş Hasta Var. Ethem İzzet Benice'nin bir romanıdır o. Filmde işte Muzaffer Tema, Sadri Alışık, Nedret Güvenç gibi o devrin baş oyuncuları oynuyordu. Bir yaz boyunca o filmle uğraştık. Yaz bittikten sonra ben tekrar üniversiteye başladım. Tekrar yazın geldim başka filmlerde. Böylelikle yazın ve kışın hem okumak hem de sinemada çalışmakla sinema muhitini tanımak, sinemada insanları, rejisörleri, yapımcıları tanımak şeyine eriştim. Yani bu iyi bir, yani bu önemli bir olaydır sinemada tanışmak ve tanınmak. Ve böylelikle sinemaya başlamış olduk. Üniversite bitince işte askerlik görevini yaptık ve sonra Almanya'ya gitmeye karar verdim. Çünkü Almanya'da bir sinema televizyon stüdyosunda çalışırsak yeni bir takım şeyler görebilir miyiz? Yeni bir teknik, bir takım anlatım olanakları, teknik malzeme, yani sinema ve televizyon üzerine belki bir şeyler öğrenirim diye işte 2 sene kadar Almanya'da Münih şehrinde sinema televizyon stüdyolarında çalıştım. Orada hem film çekiliyordu hem televizyon dizileri çekiliyordu. Orada önce set, sonra ışık, sonra kamera asistanı olarak çalıştım. Tabii bu 2 sene sonunda Türkiye ile de devamlı yönetmenlerle temas halindeydim. Türkiye'ye dönünce kameraman olmak isteği halen vardı. Onun için dedim Almanya'dan bu kadar çalıştık, biriktirdiğimiz parayla bir 35 milimetre film çekicisi alıp Türkiye'ye dönersem hem son teknik bir malzemeyi Türkiye'ye getirmiş olurum, hem de benim kameramanlık mesleğime daha yardımcı olur diye Almanya'dan aldığım Arriflex 35 kamerayla Türkiye'ye döndüm. Ve önce bir iki filmde gene Turgut Ören'in asistanlığını yaptım. Çünkü Turgut Ören'i çok severim. O Türk sinemasında sinemamıza kamera tekniği olarak, ışık olarak, yani sinema dili olarak yenilikler getirmiş. Yönetmenlere çok yardımcı olmuş. Çok hem çekim teknikleri bakımından hem kurduğu stüdyolarda laboratuvar tekniği olarak çok büyük emekleri olan bir kişidir. Mesela onun filmlerinden Lütfü Akad'la yaptığı Beyaz Mendil, Memduh Ün'le yaptığı Üç Arkadaş, bunlar en önemli filmleridir. Kendisi stüdyo kurduğu renkli filme Türkiye'de ilk başlayan odur. Hulki Saner, Saner Film'le beraber ilk defa Türkiye'de renkli film laboratuvarını kurdular ve orada renkli film yapımına geçtiler. Zaten renkli filmin yapılmasıyla Türk sinemasında yeni bir dönem başladı. Çünkü siyah beyaz devrinin sonlarında, yani 60'ların sonlarında Türk sineması büyük bir sarsıntı içindeydi. Filmler pek iş yapmıyordu. Seyirci siyah beyaz filmden bıkmıştı. Konularının benzerliği, tekrarlılığı. Fakat renkli film gelmesiyle yepyeni bir dünya açıldı ve renkli filmin getirdiği avantajlarla senaristler, yönetmenler, yapımcılar yeni konular, yeni oyuncular, yeni bir hava, yani Türk sinemasının yeni bir atmosfer, yeniden doğuş gibi Bir durum geldi. Onun için yani bu siyah beyazdan renkli filme geçiş Türk sinemasında çok önemlidir. İşte ben de bu devirlerde kameramanlığa başladım ve film çekimine devam ettik.
Ben seni buldum al yazmalım. Kaybetmek istemem.
Benim elimden bir şey gelmez ki.
Asya!
Etime değince ne kötü oldum.
Seni görmeden yapamam ben!
Ben nasıl yapacağım?
Şimdi hikaye biliyorsunuz dünyaca meşhur bir Sovyet yazarı Cengiz Aytmatov vardır. Onun bir hikayesinden alınmıştır. Rejisörümüz Atıf Yılmaz dedi böyle böyle bir filme başlıyoruz. Şu hikayeden alınmıştır. Senaryosunu çalıştık. İşte oyuncular Türkan Şoray, Kadir İnanır, Ahmet Mekin üzerinde duruyoruz. Daha tam sonuç alamadık fakat konuşuyoruz. Hikaye şu. Önümüzdeki günlerde Adana'ya gidip, yer bakmaya gidip sonradan gelip filme başlayacağız. Ben hikayeyi alıp okuduğum zaman hikaye hakikaten etkili, güzel bir hikayeydi. Yani Cengiz Aytmatov'un hikayeleri zaten hepsinin bir kendine göre bir mesajı vardır. Bir Sovyet yazarı olduğu için o Sovyet dünyasının o materyalist yapısı içinde Cengiz Aytmatov'un hikayeleri daha biraz da manevi dünyaya yön veren, yani bu işin yalnız tamam Sovyet sistemini tamam da kabul ediyoruz da fakat duygu tarafını ve fedakarlık tarafını kaybetmeyelim. Romantizmini, aşk meselesini, bu yalnız insan sevgisi değil, çalışma sevgisi, İnsanın mesleğinde çalıştığı işine canı gönülden bağlanması, yaptığı işin sonuçlarının iyi olması için her türlü fedakarlığa katlanması, yani böyle bir atmosfer içinde yazdığı filmi, senaryosunu hazır dediler. Ekip olarak malzememizi topladık. Adana'ya, Aslanlı Barajı o zaman inşa halindeydi. Aslanlı Barajı'nın tesislerine yerleştik. İşte film çekeceğimiz yerleri baktık, ayarladık. Işıkçılar lambalarını, jeneratörlerini ayarladı. Biz kamera işini ayarladık. Fakat bir türlü filme başlamıyoruz. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, hatta dördüncü gün. Ne oldu, niye başlamıyoruz? De, senaryo çalışması. Senaryoda bazı eksikler var. Onları tamamlamaya çalışıyorlar. Biz de bekliyoruz tabii, yapacak bir şey yok. Sonunda filme başlıyoruz dediler. Tamam, yani orada inşaatta çalışan işçiler vardı. Kadir İnanır da orada inşaatta çalışan işçilere kum taşıyan bir kamyonu vardı. Böylelikle hikaye başladı, gelişti.
Gecikmemizin sebebini sorduğumuzda tabii sonradan öğrendik ki, şimdi filmin sonunda tabii Türkan Şoray, Kadir İnanır'la birbirlerini seviyorlar, evleniyorlar, bir çocukları oluyor. Fakat Kadir İnanır bir takım psikolojik ve bir takım çalışma şartları kendine göre bir takım bir bunalıma girip evden ayrılıyor. Asya, yani Türkan Şoray'ın oynadığı rolü Asya'yı yalnız bırakıyor. Asya da orada yalnız kalıyor. Çalışma şartları tamam bir yerde çalışıyor, ediniyor ama yani kendi köyüne, kendi yerine bu mekandan, Kadir'le beraber yaşadığı şu mekandan uzaklaşmak istiyor. Önüne rast gelen geldiği bir arabayla bir köye doğru, kendi köyüne mi bir yere doğru gidiyor. Arabada tesadüfen işte Ahmet Mekin'in oynadığı Cemşit rolünde oynadığı Ahmet Mekin'le karşılıyor. Ahmet Mekin tabii Türkan'ın nereye gideceğini, ne yapacağını, yalnız olduğunu hissediyor. Onu koruması altına alıyor. Sonunda onu ev, kendi gidecek biri yoksa eve davet ediyor ve çocuğuna ve Türkan'a, o da kendisi de zaten ailesini bir depremde, bir kazada kaybetmiş. Gereken insani yardımı gösteriyor. Burada herhangi bir art niyet, herhangi bir aşk, herhangi bir cinsel bir hiçbir şey düşünmüyor. Tamamen insani bir yardım. Fakat bu insani yardım yavaş yavaş, Kadir ortada yok. Yavaş yavaş daha bir yakınlaşmaya, daha bir birbirlerine karşı önce yabancı olan iki kişinin yavaş yavaş birbirini anladıktan sonra daha samimi, sempatik bir duruma geliyorlar ve sonunda yani gizli de olsa aralarında bir sevgi bağı gelişiyor. Fakat Kadir birdenbire karşılarına çıkınca ne yapılacak? Burada işte Türkan'ın, yani Asya'nın bir ikilemi var. Sevdiği bir adam mı var? Çocuğunun babası veyahut da kendisine yıllarca yardım etmiş, kendisini korumuş, çocuğuna babalık etmiş bir adam var. Filmin en önemli sahnesi odur zaten. Sevgi, aşk mı yoksa sevgi, aşkla beraber büyük bir emek vermiş, onları korumuş, onlara sahip çıkmış bir insanın arasında tercih mi? Bu tercihi Türkan yapamazken oğlu yapıyor. Oğlu baba diye Ahmet Mekin'e doğru, yani Cemşit'e doğru koşunca zaten Türkan da filmin finalinde söylediği gibi oğlum baba olarak onu seçti. Ben baba olarak Kadir'i zorlayamam. O zaman ben de oğlumun peşinde gitmem lazım. Çünkü o bize senelerce Kadir'in göstermediği sevgiyi, korumayı gösterir. Demek ki ben onun yanındayım. Filmin sonucu böyle, sonuç böyle olunca tabii şimdi senaryo çalışmalarında mesele başka türlüymüş. Filmin senaryosunda finalde Türkan seçimi yapıyor ve Kadir'e gidiyordu. Kadir de bunun böyle olmasını istiyor. Çünkü bir filmde, Türk filminde kız sonunda nereye gidecek? Jön'e gidecek yani. Jön'e gitmesi lazım. Jön'ü bırakıp da kendilerine tamam koruması altına almış, iyilik etmiş bir kimseye gidemez. Kadir bastırıyor. İlla ki finalde çocuk baba diye koşsa bile annesi madem aşıksın, sevgi geçti, bizim oğlumuz bana gelmesi lazım. Mantıken yani bu ama işte arada işte o da Cengiz Aytmatov'un kendi o sosyalist dünyanın felsefesi, emek ve çalışma. Bir şeye emek veriyorsun. Tamam aşkla beraber, tamam ben sana aşığım, sen bana aşıksın meselesi değil, emek, çalışma meselesi. Bunun oğlunun tercihiyle kendilerine emek veren Cemşit tarafına gitmesinin daha doğru olacağını söylüyorlar. Kadir ne kadar itiraz etse de sonunda doğru olan budur deniyor. Zaten filmi yapan göz yaşartıcı sahneler en önemli şey de buradan kaynaklanıyor.
Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
Asya!
Durursam bir daha kurtulamam.
Ziyanı yok, gülüşü yeter bize.
Yüreğim kaydıysa günah mı?
Çamura saplansam yardıma gelir misin?
Elini tuttum, sıcacıktı. Yüreği elimdeymiş gibi.
Elinden tutuversem benimle gelir mi?
Seninim işte. Alıp götürsene beni.
Elveda Asya. Elveda Selvi boylum, al yazmalım, elveda. Bitmemiş türküm benim.